Bugün de kahyalarda devam ediyoruz sera ziyaretlerimize. Her şeyiyle dört dörtlük fidanıyla, dalıyla, köküyle harika bir seramız. Bir ucundan girdik. Beraberce dolaşalım. İki taraflarını da sağlı sollu görelim. Ekim ayı içerisinde büyük bir çoğunluğu hasat edilir. Dallarımızın zaten gözüküyor. Ve çok da güzel bir ortalamayla bu yılı kapatmış oluruz. Bitkilerimiz aynen bize <clears throat> bunu söylüyor. Dallarımızın kalitesi bunu bize net bir şekilde gösteriyor. Burada da biraz e, budama eksikliği var. Bu gördüğümüz yaprakların artık alınması gerekiyor ki seramızın içerisi çok rahat bir şekilde güneşi görsün. Örneğin şu dalımız, yaprağımız pardon, tamamıyla gölgeleme yapıyor, kapatıyor. Bu da özellikle meyvelerimizin, dallarımızın hızlı dolumuna engeldir.
Oyma fidanımız oyulmuş. Arkasından da fidanı gelmiş. Arkadaşlar oyma dediğimiz fidan budur işte. Oyulan anasıdır. Anasının yanından çıkan da fidanıdır. Bu seramızda bunu göreceğiz. Burada da aynısı var. Oyulmuş bitki, çıkan fidanlar. Bunun bir tanesini e, çok fazla ortaya gitmeyen şu fidanı bırakacağız. Bunu alacağız. Abi kökler her tarafta olduğu gibi zaten burada da gayet güzel. Tekrar biz <clears throat> yukarıya çıkarım. Burada da yaprakları görüyorsunuz. Güneş engelleyen yapraklar, onların alınması gerekiyor. Seyreltilmesi gerekiyor. Yine burada da aynısı. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Hem dal olarak hem fidan olarak hepsi istediğimiz kalitede devam ediyor. Buralarda da oyma fidanlarımız yine çıkmış durumda. Çok güzel bir fidan. Ufak tefek afit var. Burada işte karıncalarda aynen bunu bize söylüyor zaten. Bazılarında daha fazla. Evet, buradaki gibi müthiş dallar. Evet, çok hoş, çok güzel. Evet, tabii ki bunların köklerinin de bu kadar güzel olması çok normal. Evet, böyle olması zaten bu bitkilerimizin böyle kaliteli olmasındaki en büyük sebep. Tertemiz kökler.
Evet, burada da yine aynı şekilde dağılmış köklerimiz müthiş bir şekilde kılcalıyla beraber buralara kadar devam ediyor. Buraların altı zaten hep kök dolu. Böyle hep buralarda kökler geliyor. Kalite, kaliteli ürün, kaliteli üretici ve kalaycı tarım farkı tam da bu arkadaşlar. Her taraf yine kaldırdığımız zaman köklerle dolu. Elbette ki böyle dalların köklerinin de böyle ortalara kadar yayılmasından normal hiçbir şey yok. Her taraf kök dolu. Buralarda da yine aynı şekilde yürüme yolu, üstü tertemiz, müthiş güzel kökler. Yine oyulmuş bir fidanımız ve yanından çıkan güçlü kuvvetli yeni fidanlarımız. Her taraf kök dolu. Evet arkadaşlar, biz de böyle bizim üreticilerimizde dallarımız, fidanlarımız ve köklerimiz böyle. Darısı sizin başınıza.